Sorun burada 2018'de bir yıllık sözleşmeden sonra sözleşmenin iki taraflı feshedilip tekrar yeni bir sözleşme yapmamaları ve doktorların burayı işgal etmesinden kaynaklanan durum. Kiralı 2018'de bir yıl Sağlık İl Müdürlüğü ödedikten sonra daha ödemediler 6 ay. Daha sonra iki taraflı feshedildikten sonra sözleşme bir 6 ay daha ödenmedi. Biz bu sorunu halletmek için Sağlık İl Müdürlüğü'ne gittik, belediyeye, doktorlarla oturup bu sorunu halletmek için mücadele verdik. Onlar bize mahkeme yolunu önerdiler. Biz de mahkeme yoluna gittik. Mahkemeye gittikten sonra da bu sefer de şunu söylediler. Ya siz mahkemeye gitmişsiniz, artık bu dava mahkemelik. Yani keşke önce gelseydiniz de biz bu sorunu hallederdik. Tamamen böyle yani işinden çıkılmaz bir duruma getirdiler bizleri. Mahkeme 2 yıl sonra karar verdi. Tahliye kararını verdi bunlara. Tahliye kararına da uymadılar. Tekrar istinafa kendileri götürdü. İstinaf mahkemesi de 6. ayın sonunda bir karar verdi. Orada da doktorların burada kalmasına karar verdi. Kendim pankart asmaya karar verdim. Yani belki burada devlet yetkililerin, Sağlık İl Kurumu'nun, Sağlık Bakanlığı'nın sesimizi duyar diyerekten.
Kira sözleşmesi de yok herhalde şu an.
Evet, şu anda kira sözleşmesi yok. 2019'da iki taraflı sözleşme feshedildi. Sizin bizimle alakamız yok diyor ama kirayı kendileri ödüyor kafalarına göre, kendileri belirliyorlar. Yeni bir sözleşme yapmak için Sağlık İl Müdürlüğü'nde hep beraber oturduk, konuştuk. Sözleşmeyi kendileri, işte miktarı kendileri belirlediler. Sonra doktorlar dedi ki hayır biz kabul etmiyoruz hiçbir şekilde ödemeyi dediler. Masadan tekrar kendileri kalktı. Daha sonra sözleşmeye de hiçbir şekilde yaklaşmadılar. Burada yetkililerin, Sağlık Bakanlığı'nın sesimizi duyması için bu pankartı astım.